Fehim olmasa şu an yazdım da Fehim'den korktum.
Yüksek mi?
Çok, çok dik ya. Bizim çal gibi değil.
Vallahi.
Herkes herkes yemez.
Benim olmasaydı giderdin gene demek misin?
Fehim olmasaydı şöyle gidecektim de Fehim'den korktum.
Sen nereye çıktın ha?
Açıkta odun buldum. Şimdi çay içeceğiz.
Hı.
Ulan etinizin odunu getiririm.
Hı.
Etinizi bir pişiririm. Çay odun içinde tepeye çıkıyorum.
Kimsenin
Ya siz ne, ne geldiniz oğlum buraya?
kimsenin umurunda değil mi diyorsun?
Hep yatır. Ali gider mescide yatır. Hasan orada uyur.
İki, üç. Taş adamın yanına gidelim.
Olmaz.
Bir daha.
Bir, iki, üç. Taş adamın yanına gidelim.
Nereye çıktınız?
Canı
Çağlı'la burası çok farklı.
Ben de çıktım çala. Üç deyince çıkarız diyeceğiz. O değil mi? Üç deyince çıkarız diyeceğiz.
Abi çok dik çok dik.
Bir, iki, üç.
Bak dik.
Çıkarız.
Bir kere dik gidemiyorsun ya. Yan yan gitmen lazım.
Rabia.
Biz de yan gideriz. Yani.
Çok zor.
Bir senin Zeynep bir çekeyim Metin ben.
Onu aklınızdan çıkarın.
Zeynep.
Zeynep.
Bunlar gitmiş.
Ya biraz.
Taş adamın yanına çıkacak mısın Ahmet amca?
Çıkacağım.
İnşallah kendi bir Müslümandır.
Sen de çıkacak mı oraya? Gelecek mi?
Ya gelmek istiyorum ama Metin amca kızıyor. İnşallah gelirim.
Çok kolay ya oraya gitmek.
Ee, ya ben çıkarım. Yüzde yüz çıkarım da. Metin amca.
Beyza da gelecek mi?
Gelecek misin Beyza? He?
Tamam. Senin düşüncelerin ne? Güzel oldu mu piknik?
Aldı.
He?
Aldı.
En beğendiğin neresi oldu? Dünkü mü bugün mü?
İkisi de.